Herkese benden merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere böyle bir toka çekmecemi düzenliyorum videosu çekeceğim. Gördüğünüz gibi bayağı karma karışık bir şey e, çekmece. Bunu sizlerle bugün düzenleyeceğim. İlk önce şu üstte gördüklerinizi bir yere alacağım ben. Arkadaşlar böyle şöyle tokaları, böyle e, lastik tokaları bir kenara, şu kenara koyacağım. Hemen göstereyim. Şuraya koyacağım arkadaşlar. Hemen onun için düzenliyorum. Buradaki eşyalarımı da çıkartıyorum arkadaşlar. Böyle hemen çıkardım. Şöyle gördüğünüz gibi şöyle bir lastiğim var. Şöyle küçük bir lastiğim var. Lastiklerimi elime alıyorum. Şurada şöyle güzel bir ayıcıklı bir lastik var. Burada nazar boncuklu. Koyuyorum bunu. Bir nazar boncuklu daha. Şöyle. Sonra şunu da koyuyorum arkadaşlar buraya. Burada heh, arkadaşlar şunu da koyuyorum. Bunu da koyacağım. Şu ikisini de koyuyorum arkadaşlar. Bakalım burada başka var mı? Evet varmış. Şurada ve beyaz bir tokam daha var. Sonra şurada bir siyah toka gördüm arkadaşlar. Bunu da koyacağım. Şunu çıkartalım bir dakika. Bir dakika. Ha, tamam. Bakalım burada şu çengelli tokaları da buraya koyacağım ben. Arkadaşlar şurada bir, bir tane kalmış. Bunu çıkarıp buraya koyuyorum. Burada daha kaldı mı bakıyorum. Burada kırmızı bir tokam daha varmış. Bakıyorum buralara. Ben buldukça zaten koyarım arkadaşlar. Buradan hemen diğer şu bölmeye geçeceğim. Durun bir dakika. Şu bölmeye geçeceğim. Buraya ne koysam? Ee, bakıyorum. Şöyle büyük tokalarımı koyacağım arkadaşlar. Burada bayağı var çünkü ben böyle tokaları seviyorum. Bu bir arkadaşlar. Şöyle durun. Çok güzel bir şey. Şurada da böyle çok güzel bir e, büyük toka var. Kurdele gibi. Şuralarda da var. Bunları da buraya koyacağım. Burada var bir tane. Bence başka yok onlarda. Ha, varmış bir tane, görmedim. Şurada küçük böyle minnacık bir şey var. Bunu da buraya koydum arkadaşlar. Şu şu an çıkardığım yerlere ne koysam. Şöyle çıkartalım.
Ee, ne koysak ne koysak. Şunu böyle çıkartalım arkadaşlar. Arkadaşlar şunu koymayı unuttum buraya. Bunu da buraya koyayım. İlk önce alt bölümlere şunlardan koyacağım. Ne iç var burada bilmiyorum ama yine de koyalım. Ne olur ne olmaz diye arkadaşlar. Gerçekten şunların ne olduğunu bilmiyorum. Bunları buraya koyduk. Şöyle takılarımı koyacağım buraya da. Karar verdim sonunda. Şöyle şuraya koyalım. Ortasına şu şöyle, bunlar toka başıydı ama tokaları koptu galiba. Evet onlar, evet arkadaşlar onlar bu kadardı galiba. Burası da tamam. Şu bölmeye de şöyle şöyle e, bandanalarımı falan koyacağım. Burada böyle bir şey var arkadaşlar. Bunu da buraya koyacağım hemen. Arkadaşlar siz arkayı görmüyorsunuz ama arkada da e, şöyle şeyler var. Bunlar da bandana gibi. O yüzden bunları da buraya koyacağım. Şurada bir saat var. Saatler en arkada arkadaşlar. Belki görmüyorsunuz ama görmüyorsunuzdur muhtemelen. En arkada onlar. Yani o yüzden saatleri oraya koydum. Arkadaşlar şu bölmeye bir dakika, evet heh. Şu bölmeye de kemerlerimizi koyacağım. Şöyle koyalım hemen. Şöyle bir kahverengi bir kemerimiz var. Onu buraya koyuyorum. Sonra burada böyle bir e, kemerim var. Lacivert. O az önce kahverengiydi. Bu lacivert. Hemen koyuyorum yerine. Bir tane daha böyle e, taba rengi galiba bir e, kemer daha var. Onu da o kemerlerin yanına koyuyorum. Burada yine böyle siyah bir kemer var. Onu da buraya koyuyorum. Çok kemerimiz varmış arkadaşlar bizim. Bir kemerim daha var. Onu da buraya koyuyorum. Bir kemerim daha var arkadaşlar. Şöyle gerçekten fazla bir kemerimiz varmış.
Arkadaşlar şöyle bir benim bir elbisem var. Onun kemeri bu. Altın sarısı. Onu da hemen şöyle bir dakika koyabilirim. Evet. Şurada arkadaşlar altın sarı zincirli falan bir şey var böyle. Onu da hemen kemerlerin yanına koyuyorum. Ee, bir dakika arkadaşlar. Ee, bir kemerim daha var. Kemerler doyulmuyor. Ne kadar çok kemerimiz varmış arkadaşlar. Tamam, bitti arkadaşlar. Arkadaşlar şurada bir tane daha lastik toka buldum. Onu da e, kenara attım. Arkadaşlar şimdi e, siz görmüyorsunuz. En arkada bir boşluk daha var şu tarafta. Oralarda şöyle küçük böyle kafamıza taktığımız bir tel toka gibi şeyler koyacağım arkaya. Haberiniz olsun. Yeşimler. Arkadaşlar şu anahtarlığı da koyacağım. Bu aslında hepsi bu renkti. Ama kararmış hepsi. Şurada bir halhalım var. Onu da buraya attım gitti. Sonra arkadaşlar böyle bir Barbie bilekliğim var. Bunu da attım. Arkadaşlar bunu da koyacağım. Böyle bir küpe aslında. Ben bir robotik yarışmasına katılmıştım. Oradan <laughs> hatıra benim için. Evet arkadaşlar. Ee, şöyle bir sağ şey var. Onu arkaya koyayım yine. Şunu da kemerden sayarız artık. Onu da koyalım. Sonra e, şunları şuraya koydum. Şunu da şuraya şuraya. Evet arkadaşlar. Son görünümde şöyle oldu. Bence gayet düzenli oldu. İlk görünüşünde böyle değildi. Arkadaşlar videoya like atmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.